Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Unity içerisinde üç boyutlu objeleri ve bunların özelliklerini inceleyeceğiz. üç boyutlu objelere ulaşmak için arkadaşlar şu üst taraftaki menüden Game Object, üç boyutlu objeler kısmında kısmına geldikten sonra buradaki listeden seçeceğimiz objelerle oluşturabiliyoruz. Ya da direkt bu hiyerarki ya da Türkçesiyle hiyerarşi dediğimiz panel içerisinde sağ tık yaparak bu aşağıdaki üç boyutlu obje menüsünden de direkt yapabiliyoruz arkadaşlar. E, tercih size kalmış. Şimdi üç boyutlu obje menüsüne geldim. E, hepsini tek tek tanıtmayacağım. E, temelde bilmemiz gerekenlerden bahsedeceğim ilk önce. Arkadaşlar bakın e, burada temel bazı şekiller var. Bakın Türkçe'ye de çevirelim. Küp var burada. Altında sphere yani küre. E, kapsül var arkadaşlar. E, zaten e, Türkçesi de hemen hemen aynı kapsül şeklinde. E, silindir var. E, plane yani düzlem demek bu da. E, quad var. Plane ile quad e, birbirine yakın. E, aşağıda da bir terrain var. Terrain'i de ayrı inceleyeceğiz. Tree e, ağaç demek. E, bunların farklı özellikleri var. Şimdi bilmemiz bu derste hepsine bakmayacağız. En önemli, en temel olanlara e, göz gezdireceğiz. Şimdi küple başlamak istiyorum. Küp dediğimiz zaman sahneye evet gerçekten de e, tanımına uygun direkt bir küp geliyor. E, şimdi bu küple ben oyunda ne yapabilirim diye düşünebilirsiniz. Çünkü bu çok basit. E, hatta renklendirmesi bile yapılmamış olan bir küp. Ben oyunda bununla ne yapabilirim? Aslında arkadaşlar oyunlarda görmüş olduğumuz birçok şey burada gördüğümüz temel nesnelerden oluşuyor. Küpten, e, silindirden, e, küreden oluşuyor. Mesela bir top yapacağız. Nasıl yapacağız? üç boyutlu objelere geldim. Sphere yani e, küre dedim. Bakın buraya geldi. Şimdi bu top tabii ki doğrudan bu şekilde kullanılmıyor. Bu kaplanıyor, boyanıyor. E, buna bir yer çekimi veriliyor. Bunun bir ağırlığı oluyor. Sürtünme kuvveti ayarlanıyor. Birçok ayarı yapılarak bu oyunda uygun hale getirilerek kullanılıyor. Şimdi e, tabii bu şekilde bembeyaz bir şekilde durduğu için çok da e, güzel görünmüyor olabilir. E, ancak e, gerekli ayarlarını öğrendikten sonra e, bunlarla farklı şeyler yapıldığını görebileceğiz. Şimdi küpten arkadaşlar ne yapıyoruz mesela? Bir duvar yaptık. Bunu duvar şekline getirelim mesela. Bunların nasıl boyutlandırılacağını zaten işlemiştik. Şöyle kabaca bunu nasıl şöyle bir duvar yapalım mesela. Bunu şöyle bir duvar. Ben şimdi bu duvarı yaptım. Atıyorum ben bundan tuğla kaplayabilirim arkadaşlar bunun üstünü. İstersen bunun üstünü çimle kaplayabilirim. İstersen bunu e, ahşap kaplayıp e, bir evin e, bir duvarı haline getirebilirim. Yani bundan arkadaşlar çok fazla şey yapabilirim. Bir yol yapabilirim, zemin yapabilirim. Bu küpü şek- şekillendirdikten sonra gerekli kaplamayı yaptığım zaman e, bunu bundan sayısız obje elde edebilirim arkadaşlar. O yüzden e, hani basit bir küp bu benim ne işime yarar diye düşünmeyin. Aslında oyunlarda göreceğimiz birçok şeyi de bu küpleri ve Unity'nin bu basit objelerini kullanarak yapacağız. E, Sphere dediğim gibi Sphere e, küre demek. E, kafanız karışıyorsa buradan üstüne tıklayıp Türkçeleştirme yapabilirsiniz arkadaşlar. İsimlerini düzenleyebiliyoruz.
E, bu sphere'la da e, top yapabiliriz. İşte herhangi bir küre şekline benzeyen tüm objeleri bununla yapıp gerekli ayarlarıyla oynadıktan sonra e, istediğimizi elde edebiliriz. Başka ne var demiştik? üç boyutlu obje menüsünde bir de e, kapsüle bakalım. Bakın böyle bir kapsül var. E, bunu mesela ne olarak kullanabiliriz? Mesela şöyle biraz bu açı işlemini daha önce öğrenmiştik biliyorsunuz. Bakın şöyle çevirdiğimiz zaman yani bakın x değeri değişiyor. Ben bunu x'te e, şöyle doksan diyeyim. doksan derece çevirdiğim zaman bakın bu bu şekilde e, bir hal alıyor. Şimdi de e, e, hareket aracına geçeyim. Bakın bu bu şekilde gittiği zaman aslında e, hatta biraz da boyutlandırma yapalım kendisine. Şöyle biraz uzattığım zaman bunu, bu biraz mermiye benziyor fark ettiyseniz. E, bunu mesela mermi olarak kullan kullanabilirim. Biraz daha rengini, e, boyutunu biraz daha ayarladıktan sonra. Bakın bir mermi olarak ben bunu oyunda kullanabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, silahların içerisinde. Yani bu kapsül e, objesinden bir mermi oluşturabiliriz. Ve daha birçok obje de oluşturulabilir. Ben sadece bir örnek verdim. E, bunlarla sayısız obje yapılıyor. Silindir var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da e, bir silindir. Bununla e, yukarıya doğru mesela uzunca bir direk yapılabilir. İşte sokak lambası yapacağız mesela. Bu silindirden düz bir sokak lambası yapıp ucuna da ışıklandırmayı koyduğumuz zaman bundan e, güzel sokak lambaları elde edebiliriz. İstediğimiz birçok şeyi elde edebiliriz yine. E, ancak e, şu an sadece şekillerin e, kendilerini görmek, e, tanımak yeterli bizim için e, arkadaşlar. E, buradan başka ne var? Plane var. Dediğim gibi plane arkadaşlar. E, bakın şöyle düz bir şekilde bir zemin, yani düzlem oluşturmamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Bunun tabi boyutlarını arttırabilirim. Diyelim ki ben bunu e, böyle genişletmek istiyorum. İsterseniz yine buradaki scale dediğimiz büyütme aracıyla e, ya da buradan mesela on katına çıkarayım ben bunu. Burada on yaptım, burada on yaptım ve burada on yaptım e, ve on katına çıkarmış oldum arkadaşlar. Aslında bu plane'in bir y değeri bir olsa da değişmiyor arkadaşlar. Çünkü plane düzlem olduğu için düzlemde yükseklik olmuyor arkadaşlar. Düzlem yani dümdüz olacak. E, dümdüz olduğu için de yukarıya doğru bir yükseltme yapmıyor. X ve Z e, koordinatlarına, e, eksenlerine doğru büyütmüş oluyor. Yani bunu bir zemin yapmak için daha çok tercih ediyoruz arkadaşlar. Mesela bir karakter yaptık. Karakterimizin yürüyeceği bir zemin lazım. Ee, onu plane ile yapmayı genelde tercih ediyoruz. Şimdi plane objesini silelim. Bir de terrain dediğimiz bir olay var. Terrain arkadaşlar farklı özellikleri bulunan e, bir seçenek. Terrain dedim. Bakın bu şekilde terrain geldi. E, tabi mobil oyunlarda bu e, optimizasyon sorunu çıkartabiliyor terrain biraz sistemi yorduğundan dolayı. Hatta ben de daha önce oluşturduğum şu objeleri silerek sahneyi biraz rahatlatayım. E, terrain bakın burada. Şimdi bunun özelliklerine bakalım birazcık da. Arkadaşlar e, bunun içerisinde e, biz e, bu terrain'i bize verdikten sonra bunun içerisinde bir takım yükseltmeler, alçaltmalar yapabiliyoruz. Onu inceleyeceğiz şimdi. Şöyle gelelim. Şöyle biraz yaklaştım.
Bakın şöyle yaklaşalım. Çok yaklaştık. Hatta şöyle uzaklaşalım arkadaşlar birazcık. Şimdi game penceresine gelelim. Game'de tabii şu an doğru bir şekilde gözükmediğini e, fark ettim. E, orası çok önemli değil şu anda. Bakın. Şu anda bakın buralara birer yükseltme yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Yani bir dağ e, ve eğimli arazi yapabilirim. Şimdi bunu nasıl yaptım ondan bahsedeceğim. E, bakın bu terrain kısmını terrain oluşturduktan, oluşturduktan sonra terrain ne demek ona da bakalım. Terrain arazi demek. Arazinin plane'den farkı ne? Arazi arkadaşlar biraz daha böyle taşı toprağı olan e, böyle e, belli özellikleri olan taşı toprağı olabilir. E, belli özellikleri olan e, bir sistem. Yani terrain'de biraz daha arkadaşlar süslü oluyor. Yani yükseklik olabil-, olabiliyor. Böyle eğriler olabiliyor arkadaşlar. E, şimdi bu terrain'i arkadaşlar e, silip yeni bir terrain yapalım. Bunun üzerinde yükseltiler yaptığımız için e, biraz e, kasma yapabilir. Şöyle tekrardan e, yeni bir terrain isteyeceğim. Terrain'imiz arkadaşlar geldi. E, şu kısma geçeyim. Şimdi bu kısma geldikten sonra burası e, boyama kısmı aslında. E, ama e, şöyle bunu seçtikten sonra arkadaşlar bu terrain kısmına gel-, geldiğim zaman bakın tıkladığım anda yükseltiler verebiliyorum bu kısımdan. E, bir de şurada brush diye bir araç var. Şimdi bu ne işe yarıyor ondan da bahsedeceğiz. Bir de arkadaşlar e, brush size var. Şu aşağıda brush size ne demek? Zaten boyut demek. Bakın bizim boyayacağımız yani yükselteceğimiz alanı belirliyor aslında arkadaşlar. Arkadaşlar az önce ufak bir kasmadan e, dolayı şurada bir bake işlemi vardı. Terrain'de bu oluyor genellikle. E, ondan dolayı ufak bir kasma vardı. Onun bitmesini bekledim. Şimdi e, kayda devam ediyorum. Şimdi en son arkadaşlar burada yükselti vermeyi anlatıyordum sanırım. E, buraya geldikten sonra arkadaşlar burada Raise of Lower Terrain diyor. Yani burada yükselti e, vermemizi sağlıyor bu. Bu aşağıda brush size ve opacity e, diye seçenekler var. Brush size bu e, boyadığımız paletin arkadaşlar büyüklüğünü belirtiyor. Bakın küçülttüğümde iyice küçülüyor. Büyüttüğüm zaman e, kocaman oluyor. Biraz küçültelim bunu. Zaten e, az önce biraz yükselti göstermiştik. Bakın bu şekilde büyüttüğümüz zaman e, böyle yükseltiler e, dağ şeklinde dağ yapmak için kullanabiliriz. Herhangi bir yükselti yapmak için terrain üzerinde kullanabiliyoruz. Bakın bunu iyice yükseltebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışma mantığı yer alıyor. Bunları şimdi geri alacağım. Ee, çok geri aldım. Ee, fazla geri aldım arkadaşlar.
Şu şekilde geri getirelim. E, Ctrl Y yaparak. Arkadaşlar, terrain yine burada. Bu şekilde e, geri aldım. E, bu yükselti vermemizi sağlıyor. Şimdi bu aşağıya e, geldim. Paint Holes seçeneği var. Şimdi hatta şöyle bir şey denemek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar e, bu aşağı kısma geldim. E, ufak bir kasma oldu yine e, arkadaşlar. Onu fark ettim. Ondan bir duraksama ihtiyacı hissettim. Şimdi burada New Brush dedikten sonra buraya yüklediğimiz herhangi bir e, şeyle burayı boyayabiliyoruz arkadaşlar. E, nasıl bir örnek verelim? Şöyle tarayıcımızı açalım arkadaşlar. E, burada İngilizce yine aramamız gerekecek. Şöyle gidelim. E, grass dedim. E, texture. Texture ne demek? Doku demek. Biz e, buradan bakalım. Uygun olan bir tanesini indirelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir şey varmış. Şöyle bir şey varmış. Bunu indirelim. Zaten denemek istiyoruz şu anda. Bunu önce masa üstüne bir temiz bir şekilde indirelim. E, ismine de e, grass diyebiliriz. Şöyle Türkçe e, çim de diyebiliriz. Fark etmiyor. Masa üstüne bunu indirdim. Şimdi arkadaşlar buradan e, tarayıcıyı kapatabilirim. E, burayı da aşağıya alalım. Bakın buraya geldi. Bunu sürükleyip e, Unity projemizin içerisine bırakalım. Bakın arkadaşlar buraya geldi. E, bunu nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğim şimdi. Bu çim arkadaşlar burada dururken biz e, terrain'i seçelim. E, ve buraya new brush diyelim. E, buradan çimi seçtiğimiz zaman buraya geliyor ve artık ben onunla boyama yapabiliyorum. Ancak burada Raise of Lower Terrain yerine Paint Texture seçersem, e, şöyle de yaklaşalım. E, bunu ekleyelim. Ekledikten sonra arkadaşlar Edit Terrain Layer diyelim. diyelim. E, Add Layer diyelim arkadaşlar. E, pardon, Add Layer demeyeceğiz. Edit Layer'dan sonra Create Layer diyeceğiz. Yani yeni bir tane oluştur diyeceğiz. Şimdi seçtikten sonra arkadaşlar bakın direkt bunu hatta otomatik vermiş olduk. E, buradan tam gözükmüyor. E, çünkü oyun kamerası doğru yerde olmadığı için. Şimdi bunu direkt ekledi e, ve atamasını da yaptı arkadaşlar. Aslında e, bir tane de şöyle yapalım. Create Layer diyelim ve bir tane boş oluşturalım şu şekilde. Ya da e, Create Layer dedikten sonra Default diyelim. E, default dedik. Bu arkadaşlar boş olan. E, şunu sileceğim arkadaşlar, çimli olanı. E, buna geldim. E, şöyle Edit Layer'dan Remove diyelim. E, bakın bu beyaz. Şimdi yeni bir tane ekle diyeceğiz. Bu sefer çimi ekleyeceğiz. İkinci kısma koymamız gerekiyor. Özgürce boyama yapabilmek için. Seçtim şimdi ikinciyi. E, şimdi boyama yapma vakti arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ben bunun belli yollarına mesela yol çizebiliyorum bu şekilde. E, mesela şöyle Unity şeklinde bir e, yol çizelim.
Yazımda arkadaşlar kötü biraz. Unity bu şekilde yazdım. Şimdi bunu tabi yazı yazmak için değil, böyle e, boyama bakın yaklaşırsam bu terrain üzerinde yol yapabildiğimi, çizim yapabildiğimi görebilirim. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. E, bunun çizimi belli alanı bu şekilde. Şimdi diyelim ben tahtayla belli kısmı da boyamak istiyorum. İstersen bir tahta indirip veya ahşap şeklinde bir e, doku indirip o şekilde de kullanabilirim arkadaşlar. Ee, yani bir tane boş layer oluşturmam gerekiyor burada boya, boyama yapmak için. Yoksa verdiğim layer'ı direkt terrain'in yani arazinin tamamına uyguluyor. Ee, burada ağaç ve çiçek, e, bitki oluşturma seçenekleri var ama şu an oyunumuzda herhangi bir bunları oluşturabileceğimiz bir model olmadığından dolayı bunları göstermeyeceğim. Ee, çünkü boş bir proje üzerinde çalışmaktayız. Ee, burada Paint Texture seçeneğiyle de arkadaşlar e, ne yapıyoruz? E, bu e, buraya atmış olduğumuz e, texture dosyası üzerinden boyama yapabiliyoruz. E, Raise or Lower Terrain dersek de burada yükseltmeler yapabiliyoruz. Bu şekilde bakın. Bu çimli olan yerleri de artık yükseltebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi onun dışında ne var ee, arkadaşlar? Bu brush size ve opacity'den bahsetmiştik. Brush size e, boyut e, bu paletin büyüklüğünü, opacity ise opaklığı arkadaşlar e, gösteriyor. Bakın e, şu an e, beyaz üzerinde çalıştığımız için bu çok belli olmayacaktır zaten. elli civarında kalması yeterli. E, onun dışında burada e, biraz yükselti yaptık. Şuradan bakın Smooth Height diye bir seçenek var. Smooth Height yaptığımız zaman da arkadaşlar bunları yumuşatmamızı sağlıyor. Bakın şu şekilde yaklaşalım. Bu bakın dağın üstünü ben yumuşatabiliyorum. Bakın düzledim şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın bunlar biraz fazla sivri. Gördüğünüz gibi. Ee, bakın şu şekilde ben bunları yumuşatmalar yapabiliyorum. Yani smooth yumuşatmak anlamına geliyor. Ee, burada arkadaşlar başka set height diyor. Bakın bu şekilde bunları geri alabiliyorum. Üstüne bastığım zaman dümdüz yapabiliyorum set height seçeneğiyle. Bakın hepsini. Diyelim burayı yapmaktan vazgeçtim. Üstüne basarak bunu sıfıra kadar indirebiliyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir seçenek sunmuş oluyor arkadaşlar. Bir diğer seçeneğimiz de arkadaşlar stamp seçeneği şurada. Bu şekilde buraya gelip bu sıfırda olabilir. Büyük ihtimal sıfırda olacaktır. Şimdi bunu alıp şöyle ona yirmiye getirelim. yirmi boyutunda arkadaşlar direkt koymamızı sağlıyor. Bakın. yirmi şeklinde buraya koydu. Yanına bir tane böyle bakın arkadaşlar tek tek böyle yirmi yüksekliğinde koymamızı sağlıyor. Veya bunu yükseltelim. Mesela yüz otuz altı yaptım. Bakın bu şekilde upuzun da oluşturabiliriz arkadaşlar. Tek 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 böyle koymamızı sağlıyor. Bunun özelliği bu. Ya da üstüne de koyup arkadaşlar yükseltebiliyoruz bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. E, bu stamp işi, olayı da bu şekilde arkadaşlar. Sanırım incelemediğimiz bir seçenek kalmadı.
Sanırım arkadaşlar buradan e, Paint Holes'u e, işlemedik, işlemedik. Yanlış hatırlamıyorsam hepsine baktık. Bu arkadaşlar ne işimize yarayacak ondan bahsedelim. Bu Paint Holes dediğimiz e, olay e, bu terrain'in belli kısımlarına delik açmamızı sağlıyor. Bakın seçiliyken bakın e, burayı yok ediyorum. Artık buradan mesela bir karakterimiz varsa burada yürürken buradan düşebilir arkadaşlar. Bu şekilde delik açmamızı sağlıyor arkadaşlar terrain'in üzerinde. Arkadaşlar bu bilgiyi de verdikten sonra e, burada tüm seçenekleri inceledik. Terrain üzerinde burada e, boyama yapabiliyoruz. Yükseltiler, dağlar, taşlar yapabiliyoruz. Arkadaşlar terrain yani arazi üzerinde e, ve bunları renklendirebiliyoruz farklı dokularla. Bir örnek doku indirerek de bunu inceledik. E, onun dışında e, arkadaşlar terrain kullanımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Terrain'in tabi daha detaylı özellikleri vardı, ağaç ve bitki eklemek gibi. Ama projemizde şu an olmadığı için ve şu anda da e, bir ağaç indirip koymaya kalksam e, ders süresi çok uzayacağı için bu derste onu incelemeyeceğim. Onu da başka bir derste incelemeyi düşünüyorum. Terrain ile ilgili ayarlar da bu şekilde. Yeni bir derste görüşmek üzere.